Üf, geç kaldık ya. Nerede kaldı bu çocuk?
Kaçtılar gelmediler diye yaygara koparmaya başlamışlardır.
Ya böyle gidelim o zaman. Başka çare yok. Ya geç kalmaktansa...
Hayır olmaz. Bekleyeceğiz. Dünkü laflarını yedirteceğim onlara. Suratlarını morun değişik tonlarına boyamak istiyorum.
Acı su da tatlı su da berraktır. Sakın görünüşe aldanma. Görünüşte herkes insandır. Ama asıl insan hal ehli olandır derdi pirim.
Ee, yani?
Yani görünüşün çok da bir önemi yok demek istiyorum. Aslında haklısın İskender. Ama Duygu'nun söylediklerinin yanına mı bırakalım?
Başka çare yok gibi. Zaman geldi ama Arda gelmedi. Hadi gidelim.
Arkadaşlar!
Çocuklar, siparişleri getirdik.
Salih hocam, Rüya hocam. Nasıl yani?
Sonra konuşuruz. Hadi geç kalmayın.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Hadi, hadi.
İyi ki varsınız hocam.
Hocam ya, siz var ya, ömür boyu sizin yoklama defterinizi taşıyabilirim. Sizin de ömür boyu getir götürünüz yaparım vallahi.
Ardacığım, sen güzel güzel okulunu bitir. Vatana, millete, bir de kendine hayırlı bir insan ol. Biz başka bir şey istemeyiz.
Hadi bekletme arkadaşlarım, yürü.
Bu dünyada bir çocuğu mutlu etmekten daha güzel bir şey yok herhalde.
Onları mutlu görmek her şeye bedel. Bu arada parayı bulmamız lazım. Bize borçlu hissetmesinler.
Benim aklımda bir şey var.
Hocam e, başlayalım mı artık? Hani gelmeyecekler çünkü.
Evet hocam başlayalım artık.
Evet hocam başlayalım.
Yani İskender, İskender'in takımı gelmeden başlamayacağız. Hem size ne be? Hayret bir şey. Kesin fızıltıyı. Allah Allah.
Hocam?
Ha.
Yani babaannemle konuşmak zorunda mı kalayım hocam?
Sen beni tehdit mi ediyorsun? Kim yetiştirdiyse iyi yetiştirmiş seni, aferin. Tehdit güzeldir. Ama bana sökmez. İstiyorsan git sultanına söyle.
Hey çocuk, sana bu şarkım, dön bak sözlerime. Yönünü bilmeyen ok gitmez hedefe. Geliyorlar, dikkatli bak, kendine güvenen şu ekibe. Göreceksin mavi ay doğacak gökyüzüne. Toz koparan, toz koparan.
Mont yaptırmışlar, gördünüz mü? Demek bütün koşturma bunun içinmiş.
Yalnız var ya çok şekil olmuş.
Yayımı gerdim, kaç kez attım. Emin adımlarla gitmek için ileri. Bu okçuluk bize miras ve alın teri. Hedefi vuracaksın ve duracaksın. Sen şımarırsan yumulacaksın. Kemankeşim, ruh eşim, kardeşim.
Al Duygucuğum.
Hilal etrafında birleşin. Toz koparan, toz koparan.
Ne bu şimdi? Ne saçmalıyorsun sen?
Gözlerin Duygu bebeğim. Montumuzda kalmış da.
Al, lazım olacak.
Toz koparan, tozkoparan, tozkoparan. Var mı ondan uzağa atan? Yok.
Siz ne gülüyorsunuz be? Bir saattir sizi bekliyoruz burada. Geçin yerlerinize. Utanmazlar. Aferin, güzel espri. Evet. İlk olarak tekerlek çocuk gel. Evet.
Tayfun hocam ama neyse.
Tekerlekli çocuk. At bakayım. İyi güzel. Geç. Kıvırcık gel.
Ben mi?
Başka kıvırcık var mı burada? Varsa söyle bilelim. At bakayım. Güzel. Hayret. Tamam geç. Tamam. Ee, süslü gel.
Ee, yalnız hocam bu benim doğal halim de.
Sıfır makyaj diyorsun. Severim yalanı. At. Heh. İyi, fena değil.
Tabii şimdi. Hayırdır? İskender mi dedim ben? Ben İskender demedim ki. Ağzından İskender mi çıktı benim?
Yok hayır hocam demediniz.
Demedim. Niye kalkıyorsun hemen İskender demediysen ben? Çağrılmadığın zaman kalkmayacaksın ayağa. Otur. Terbiyesiz. Ee, sopa. Gel.
Sopa mı?
Sopa demedim sana. Refik Hanım sopa demişti bana.
Sırık o sırık.
Sırık. Sopa dedi geç. Sopa at. Tamam geç. Çok bilmiş. Gel. Hadi at bakayım hadi. Bir daha da beni milletin içine bozma. Yani güzel. Bravo. Ee, yok ben böyle bencillik görmedim. Gerçekten görmedim ya. Otur lütfen yerine. İstiyorsan sen hoca ol, ben öğrenci olayım. Lütfen. Lütfen buyur. Lütfen otur artık. Şirineciğim gel canım.
Yalnız hocam, burada ben dururken ona şirinli demek biraz şey oluyor yani.
Sen süslüsün. At Şirin'e. Tamam geç. Minik. Hadi.
Hadi Ayberk.
Maşallah. Şş, bana bak. Geç şunları bak. Öne geçtiler hadi. Tamam. İstediğim kişi Mısır püskül sen.
Hocam benim elim sakat da.
Ne?
Elim sakat.
Ha iyi tamam. O zaman İskender sen gel.
Sadece altı puan. İskender en az dokuz puan atacak. Kazandık arkadaşlar.
Sen de bu Mavi Ay takımından mısın? Allah Allah. Bunlar zeki çocuklara benziyorlar. Seni niye almışlar ya?